Kankilerim selamünaleyküm. GEBLO ile AYŞO kanalına hoş geldiniz. Bugün AYŞO Reis'le çok büyük bir ödüllü V S ile karşınızdayız. Aşkım aşkım hoş geldin.
Hoş buldum aşkım aşkım. Ödül neymiş?
Ödül senin ismini değiştirmek. AYŞO Reis'e tekrardan kavuşman.
Yemin et.
Harbi diyorum sana.
Nereden çıktı?
Ama benden beş kilo alırsan eğer ki gülüm benim. Pardon on kilo alırsan öyle anca.
Tamam alırım.
Alırım diyorsan sıkıntı yok arkadaşlar, ama alamazsan da sen bana beş yüz T L yollayacaksın. Onun da duyurusunu buradan geçelim.
Niye para?
<laughs> Nasıl niye para aşkım?
<chuckles> Tamam atarım tamam ama bu, bunu yapacağım kankiler. Bu kez benim istediğim haritada, benim istediğim silahla oynayacağız. Kabul mü?
Tamam, kabul hayatımın aşkı. Arkadaşlar şu an bu videoya like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açarsınız. Bizi çok mutlu edersiniz. Biz de V S'mize geçelim. Aşkım benim, senin istediğin silah U M P ile D B S miyim? Sen beni nasıl yeneceksin burada? on kere vuramazsın ki. <laughs>
Sen duvar arkası nasıl vurdun?
Ya sen o beş yüz liramı hazırla şimdi. Boş ver, ne yapıyorsun lan şu?
Bir dakika.
Hop.
Seni ama sen nereden çıktın?
<laughs>
Zıplama şey mi varmış?
Var tabii reis. Nereye gidiyor?
Ben niye bunu bilmiyordum?
Hop.
Ya, sen- ya bir çık binamdan çık.
<laughs> Ya gülüm niye çıkayım Allah Allah. Bu arada haritayı çok beğendim lan arkadaşlar.
Neredesin sen?
Orada değilim. Hop buradayım.
Ya ama bir durur musun ya?
<laughs>
Git binana.
Binama giderim. Gitmem sana mı kaldı? Ey show. Gel buraya.
Ee, hadi bakayım.
Ne hadi bakayım. Hop. Oh!
Yallah.
Nasıl lan? Yarı canı gitti var ya. E sen öldün ki şimdi. üçe kadar say. Zınk. <laughs> Bomba atıyor bir de ya.
Yo ölmedim.
Ölmedin mi? Hop.
O nasıl?
Zınk. İşte bu. dört bir reis. on dakika içerisinde on kilo alamazsın. İsmini var ya. Bir sene daha değiştirmem ben sana diyeyim. <laughs>
Sus beni stres yaptırtma.
Stres yaptırtma mı?
Bu niye zıplatmıyor? Heh.
Hop.
<giggles> Hop.
<laughs> Nasıl lan?
Hop.
Oo!
Hadi bakayım.
Aşağıda sandım, zıplamazsın sandım biliyor musun ya?
Hayır.
<laughs> Ee gülüm.
Oy. Oy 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 oy.
Oo, bomba canımı biri bıraktı.
Yemin et.
Oh!
Nasıl? Abi böyle bir şey olamaz. <giggles> Üç kilo aldım.
üç kilo aldı mı? Lan nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Dört kilo aldım.
Belki sinirden deliye döneceğim. Hey şu. Neredesin?
Evimdeyim.
Evinde misin? Hayır.
Ve sen buna inandın mı? Hadi bakayım.
Ama sen pusuyorsun aşkım, canım bir kaldı, böyle olmaz ki, beş kilo aldım bile ya.
İstediğimi yaparım.
Allah Allah. Bak.
Ya orada değilsem?
Ama sen harbi <laughs> pusuyorsun bak, ayıp ediyorsun aşkım.
<giggles> Haydi. Neredeyim?
Sen harbi şu an neredesin? Bir zıpla bir kere sesini duyayım yeter. Hayır! Hayır!
Ya hayır ya, hayır ya.
<laughs>
<giggles>
Gülüm atladın öldün. Hop hop hop. <laughs>
Hop. Oy. D B S elimde zannediyorum. U M P'yi tek tek bastım.
Zınk. Gel gülüm buraya. Oo başlat da gülüm, böyle fight olur ya.
Ben aşağıdayım.
Sen aşağıda değilsin.
Seni var ya seni.
Yalan söylüyorsun.
Of.
Yalan mı?
Ya yavrum kaç dakikam kaldı.
Dakikan var daha ya. Bir dakika. Hop. <laughs>
Lan. Bak boğazım acıdı.
Ya niye sinirleniyorsun ki? Gergin oyna ama sakin oynasın, alacağım belki.
Bu benim hayatımın oyunu.
Evet, ay dur, fight'ı durdur. Aşkım aşkım.
Ya ne durduracağım ya?
Bugün on dört Şubat, saat şu anda sıfır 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 sıfır. Aşkım benim, doğum günün kutlu olsun. Allah nice uzun ömürler versin sana.
Teşekkür ederim aşkım da.
Dur bir dakika, dur gel yanıma.
Adımı değiştireceğiz mi? On, üç kilim kaldı bak.
La yanıma gel, başlarım müşkiline ya. Aşkım öncelikle ben günler öncesinden kaç gündür büyük bir yazı yazmaya çalıştım. O yazıyı burada herkesin içinde de okumak isterdim ama bizim özelimiz olan bazı şeyler de var. O yüzden okumayacağım. Sana şu anda saat tam sıfır sıfır iken sana bu yazıyı WhatsApp'tan yolluyorum. Önce şunu şöyle bir yollayayım.
Yolla bakayım.
Yolladım aşkım benim. Çok uzun bir yazı yazdım arkadaşlar. Ya bizim özelimiz olan bazı şeyler olduğu için de e, hepsini söylemeyeceğim. Ama arkadaşlar size şunu söyleyebilirim. Ayşo Reis bana bir sevgiliden çok bir dost, bir arkadaş, bir sırdaş, bir yoldaş. Yani ömrümün geri kalanını onunla tamamlamak istediğim kişi. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Bugün onun doğum günü on dört Şubat. Hem sevgililer günü ama sevgililer günü falan hikaye arkadaşlar. Ben sevgililer gününün her gün olmasından yanayım. Allah inşallah ikimize gülüm beraber yaşlanmayı, beraber ölmeyi, hayırlı, huzurlu bir yuva nasip eder inşallah. Yani şu an bilmiyorum çok şey yazdım mesajda. Ama hiç böyle sesli konuşmaya <laughs> arkadaşlar beceren bir insan değilim. Bakın cümleleri de devrik falan kuruyorum. Bir de kamera karşısında heyecanlıyım birazcık. Aşkım benim, iyi ki varsın lan. İyi ki Rabbim seni bana nasip etmiş.
Sen ne lütfen.
Doğum günün tekrardan kutlu olsun hayatım benim. Benim hayatıma arkadaşlar birçok insan girdi çıktı, arkadaş, dost, o bu şu derken ama senin gibi birisi benim hayatıma hiçbir zaman girmedi. Sen benim özelimsin. Sen benim her şeyimsin. İnşallah Rabbim bize evliliği de nasip eder. Bilmiyorum gülüm. Lan neyse biz daha sonrasında konuşuruz ya. Hadi V S'ye devam hadi ne V S'ye devam.
Ama ben şu an konuşamıyorum ki.
Ama o mesajı gözünü seveyim şeyden sonra oku. Ne derler ona?
Tamam.
Yani ben yanındayken okuma, tamam mı aşkım? Hadi gel lobiye dön, lobiye dön.
Tamam.
La ağlama gülüm, Allah Allah ya.
Hayır.
Gel gel lobiye gel lobiye.
Hiç böyle ne doğum günü ne sevgililer günü aynı gün olmasına rağmen böyle hiç biz bugün görüşemiyoruz genel anlamda kankiler. Ona bir üzüldüm.
Ben de üzüldüm arkadaşlar. Bana kalsa ben buradan atlar giderim Zonguldak'a. Yani gözümü kırpmam. Direkt şu anda otobüs biletini keser giderdim. Hatta çok böyle elim o otobüs bileti sitelerine gitti. Tarih belirledim, saat belirledim. Tam alacağım. Ama aklıma geldi. Ey şurayı E, doğum gününde evden dışarı çıkamaz. Babası izin vermiyor arkadaşlar. Yani biz de buluşamazdık. Yani gitmemin de bir anlamı olmayacaktı. Bunu bildiğim için zaten gitmedim. Yoksa gözümü karartır gelirdim gülüm, biliyorsun beni.
Sorun yok yavrum, biliyorum. Ama ben şu an konuşamıyorum. Senin de sevgililer günü kutlu olsun bu arada.
Yok gülüm, ne sevgililer günü. Senin her olduğun her gün bana sevgililer günü be aşkım. Hadi ismini değiştir aşkım benim. Artık geri dönmenin vakti geldi.
Hayır ya.
Değiştir değiştir.
Değiştirmeyeyim. Adaletli olmayacak o.
Allah alıyordun zaten on kile be. on numara oynadın aşkım.
Gerçek değiştireyim mi?
Değiştir değiştir.
Ne yapacağım?
İstediğini yap aşkım benim.
Şu an değiştiriyorum.
Hadi bakalım. Hayırlısı uğurlusu olsun artıkın.
Aha oldu.
Oldu mu?
Vallahi oldu.
Bakayım bir istek atayım sana. Yo olmadı aşkım.
Oldu.
Bir daha gel bak. Aa vallahi oldu lan. Reis artık geri döndü.
<laughs> Sonunda geri döndüm.
Alkış.
Alkış.
Kankiler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben artık videoyu burada kısa kesmek istiyorum. Çünkü sevdiğim kadına vakit ayırmam gerekiyor. Bugün onun doğum günü.
Aşkım ben ne diyeceğim bilmiyorum. Tekrardan senin de sevgililer, bizim de sevgililer günümüz de kutlu olsun. Teşekkür ederim. Mesajı da okumak istiyorum şu an. Çok merak ediyorum.
Ay, seni çok seviyorum aşkım. Vallahi gözlerim doldu. Tamam arkadaşlar, hadi videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben de seni çok seviyorum.
Hepiniz kendinize iyi bakın.